Ozan Kaya, Vedat Aksu, Kenan Ensarioğlu, Umut Kuduvan, İsmail Tüy. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma verme de ismi yazın metnede. İnşallah. Arkadaşlar öyle bir kuş yakaladım ki akıllara zarar, akıllara. Polis izin vermedi video çekmemi. Gerçekten bu konuda özür dilerim sizden. Ama hafta içi böyle maalesef ki izin vermiyorlar. İzin vermedi video çekmemi ama kuşu <laughs> yakalayacağım dedi. <laughs> Ne yaptın ne etti dedim, vallahi bunu yakalamam lazım. Sana dedi sadece bir, bir kere böyle beş dakikan var dedi. beş dakika içinde yakaladın yakaladın, yakalayamadın dedi. Daha dedi yakalayamazsın. İzin verme. Tamam dedim, beş dakika tut dedi. Zaten daha dakika tutmadan tık koyup yakaladım. Şuraya bak. Efsane ötesi bir şey. Filo A arkadaşlar. Çok güzel bir şey lan. Harbiden şahane ötesi bir şey. Eve gidelim mi? Harbiden çok yoruldum arkadaşlar. Daha yeni işten geliyorum. Bakın sırt çantama bakın bak. Gölgemden görüyorsunuzdur. Daha çantam bile sırtımda. Bu yorgunlukla bir de güvercin yakalıyorum. Hey malamini, hey malamini. Evde görüşelim evde. Vallahi çok yoruldum. Çok tatlı bir şey lan. <laughs> Şuna bak. Dur bakalım aslan parçası. Evdeyim. Kutumu hazırladım. Kuşu da karantinaya aldım. Emiro'nun gelmesini bekliyorum. Emiro gelirse detaylı bir şekilde kuşa bakacağız. Gelmezse biz şimdiden bölümümüzü çıkartalım. Bir uçuralım. Bir uçumlarını görelim. Gelirse zaten detaylı bir şekilde göstereceğim size. Hazır. Ne yapıyoruz? Dışarıya çıkıyoruz ve bunları gökyüzüne fırlatıyoruz. Ve kutuyu açma zamanı. Aynalı arkada kaldı, gördün mü? Bu tarafa geçti, sonra o tarafa. Bakalım. Evet, kalktılar. Aynen. Geliyorlar. Niye ayrıldılar? Biraz tüye girdiler. Ondan dolayı şuna çıkarlar şimdi. Tamam, yetiştiler birbirlerine. Evet. Martı. Allah sanırım martı verdi peşlerine. Yok yok.
Bakayım çıksınlar, geliyorlar. Aferin size aslan parçalar. Şuradan çıkacaklar büyük ihtimalle, bakayım. Evet bakın oradan geliyorlar. Hey maşallah. Ufaktan ufaktan inişlerini yapacaklar. Evet geldiler. İnişlerini yaptılar. Birkaç tanesi kalmış arkada. Bakın geliyorlar artık. Bak aynı anda iniş yapmamaları kötü. Birkaç tanesi sonradan uçuyorlar hala. Bak mülümas ama martı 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 martı. Martı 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 geliyor arkalar. Sabuniyle mülümas. Bakın. Martı geliyor. Evet kuşların inmesi için Herkül'ü falan bıraktım. Gençler şuraya geçin. Kuşlarımız bir insin de. Çok dağınık uçtular bugün ya. İşte uzun mesafeye götürürüm de arkadaşlar dağınık uçtuklarından dolayı sıkıntı, anladınız. Biraz daha sayıları çoğalması lazım bunların. Dağınık uçtular mı fire veririz. Arkadaşlar Emiro'yu bekliyorum bekliyorum gelmedi. Belli ki okuldan geç çıkacak. Dayanamıyorum gerçekten kuşu. En az sizin kadar ben de merak ediyorum şu an yerde görmek için. Bu yüzden şimdi kanadını bantlayacağım ve yere bırakacağım kuşların arasına. Bakalım bir yerde nasıl gerçekten. Umduğumuz gibi mi? Arkadaşlar bantı arıyorum arıyorum bulamıyorum ya. Nereye koymuşlar, ne yapmışlar bilmiyorum. Gittim aşağıdaki evden siyah bant aldım. Şimdi eve gidiyorum, bir kanadını bantlayayım da onu yere bırakayım lo. Bir yerde görelim onu. Tamam aslan parçası, tamam. Dur bir kanadını bantlayayım. Ondan sonra seni yere bırakacağım. Çok acıkmış arkadaşlar. Kursağı birbirine yapışmış hayvanın. Çok güzel ya.
Vallahi gerçek çok.
Tabii çok güzel. Allah özene bezene yaratmış onu. Arkadaşlar <laughs> gerçekten çok güzelmiş ya. Şuraya bakın. Ey maşallah sana aslan parçası. Onlara şarabi diyorlar. Daha genç bir kuş belli. Daha genç bir kuş. Bunu kaybeden çok üzülmüştür. Ayağında boncukları da var. Şuraya bak. Mis gibi bir kuş. Çok kaçtı. Dibime kadar girdi çünkü yemi atar atmaz dibime kadar geldi. Bakın şimdi dikkat edin.
Susamış susamış hayvan. Bak orada da aynı böyleydi. Bak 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 bak. Bak şimdi bak bak. Bak dikkat edin. Bak dikkat edin. Yeme var ya canavar gibi saldırıyordu ya. Yeme canavar gibi saldırıyordu. O kadar acıkmış ki. Ama çok güzel arkadaşlar ya. Çok güzel ya. Bak Herkül kadar dibime girdi ha. Herkül kadar dibime girdi. O kadar söyleyeyim sizlere. Polis beş dakikayı tuttum dedi. Daha tuttum demeden koydum yakaladım. Susamış susamış. Hayvan mahvolmuş. Kursağı birbirine yapışmış onun ya. Baksana şuraya. Çok güzel maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Gerçekten bu sefer efsane ötesi bir kuş yakaladım. Gerçekten efsane ötesi bir kuş yakaladım. Bunu çok beğendim bunu ya. Gerçekten bunu çok beğendim arkadaşlar. Şuraya baksanıza, kocaman bir şey. Herkül kadar var ha. Herkül kadar var. Şu an Herkül artık zirvedir. O da hemen hemen Herkül kadar. Bakın zayıflamış. Kilo milo alırsa var ya Herkül'ü geçer. Kocaman bir şey. Uçan bir kuş belli. Ayağına bileziklerini de takmışlar. Gel gel gel, sen doğru yerdesin. Burada var ya, burada canavar gibi olursun. Burada canavar gibi olursun genç. Burada canavar gibi olursun. Bak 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 bak. Aynı böyle ha. Kaçmıyor benden. Orada da öyleydi. Bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Kamera biraz sallandı. Bak aynı böyle ha. Bak gitmişim. Bak böyle gitmişim. Bak. Şöyle bak bak bak. Yeme böyle geldi. Saldırdı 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 saldırdı. Tabii şu an kutu da var elimde. Sıkıntı çekiyorum. Telefon da var. Hop. Tark dedim yakaladım arkadaşlar. Hiç hırpalamayayım onu. Tark dedim yakaladım. Güzel güzel güzel. Bu sefer gerçekten iyisini tut. Son zamanlarda yakalamış olduğum en iyi kaçak diyebilirim gerçekten. Gerçekten son zamanlarda yakalamış olduğum en iyi kaçak diyebilirim. Bu çok iyi. Sanırım Emiro geldi. Ağzı açık kalır ağzı. Ağzı açık kalır Emiro'ysa. Gel gel. Emir. Hele gel, ne yakaladım. Bak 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 şuna bak. Aa, nasıl?
Şarabi değil mi?
Şarabi. O sen de anlıyorsun ha filolardan vallahi.
Nerede yakaladım?
Adliyenin orada.
Adliyede.
Adliyede yakaladım. Dibime kadar girdi. Baksana nasıl ağaç. Bak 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 bak.
Bu. Bu nerede dedi?
Bunu yok Diyarbakır'da.
Adliyede. Bu adliye nasıl geliyor?
Niye nasıl geliyor? Uçarak böyle kanatlarını açıyor. Geliyor abi.
Bizim çevrede böyle besleyen yok ki.
Nasıl yok?
Yok.
Filo besliyor.
Filo besleyen var ama bu, bu tarz hiç görmedim. Hiç ilk defa geliyor.
Sen görmezsin.
Kaçak ha böyle bir şey.
Ben besliyorsam herkes besliyor abi. Ben bile şaşırdım böyle bir kuşu orada gördüğümde. Şuraya bak.
Bu kuş nasıl kaçak olmuş ya? Bunu niye uçurmuş? Bunu neden uçurmuş ya?
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel abi, şuraya bak. Harbi uçuran yani kusuruma bakmasın ama salak gerçekten. Sen bu kuşu nasıl uçurdun? Belki de uçan kuşlardır Emir. Belki de biz fazla.
Ya uça, uçar da uçmasına da uçmasına uçar. Kadife fitilli de uçar, fitilli de uçar ama öyle bir kuş uçurulmaz.
Sahibi uçurulur abi. Niye uçurulmaz? Demek ki uçurmak istemiş, uçurmuş abi. Olabilir. Niye olmaz? Ama yanlış yapmış. Kanadını bantladım. Gittim.
Bayağı bir ki şey.
Geldim ta yok. Tabi tabi. Ama orada geldiği yabanilerin arasında dibime kadar girdi Emir. Hareketli bir kuş. Uçan bir kuş oğlum. Kanadını şimdi bantladım.
Abi bu nasıl bir şey?
Çok güzel. Şuraya bak, canavar gibi lan. Sen ne diyorsun?
Biz filo besliyoruz, filo geliyor. Madem besliyoruz, geliyor.
<laughs> Bu da bizim şansımız oğlum. Bu da bizim şansımız.
Allah Allah.
Polis izin vermedi. Kamerayı alıyordum. Kamerayı alıyordum, dedi ki beş dakikam var. Yakaladın yakaladın, yoksa izin vermem. Daha de, dakikayı başla dedi, başla demeden ben elimi koydum yakaladım dedi. Ne yaptın ya dedi. Kaça var? Hadi görüşürüz dedim, hemen aldım geldim.
Abi bu kuş nasıl oraya gider ya?
Şuraya bak abi, bak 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 kuşun güzelliğine bak. Allah özene bezene yaratmış abi ya.
Abi bu çok güzel.
Vallahi çok güzel.
Vallahi çok güzel.
Harbiden çok iyi ya. Mis gibi bir kuş abi.
Yok böyle bir kuş yok.
Ayağındaki bileziklere bak. Bilezik de var. Bak Beşiktaş.
Markası falan da yok.
Bilezikleri de siyah beyaz Beşiktaş.
Markası yok. Markası yok.
Marka olmaz bunlarda oğlum. Bunlarda marka olur mu? Bunlarda ben, ben filolarda hiç marka görmedim.
Bak marka. Yok koyanlar var.
Ayakları biraz büyük olduğundan dolayı ondan da.
Büyük büyüğünü koyarlar.
Allah Allah. Ben hiç görmedim onu.
Büyükleri var amca. Büyük markalar çıkartıyorlar, büyükleri takıyorlar ama onlar da yani çok seviyordur, uçurmaya göz yumuyordur, öyle bırakıyordur.
He. Değil mi? Ama çok güzel. Yere bırak bak bak. Yere bırak yere bak.
Abi kuş güzel ver.
Yerde bir.
Ver.
Yerde bir izle.
Ya, elimde yeter benim.
Yerde yerde. Şuraya bak. Herkül kadar ha.
Bu kadar olamaz da.
Bunlara beyaz şarabi diyorlar değil mi Emir? Öyle şey dedi ya, Tayfun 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 gördü dedi, sen ne yaptın dedi ya.
Bilmiyorum ben o kadar tam bilmiyorum ama şarabi olduğunu biliyorum.
Dedim ulan nasiptir, ne diyeyim. Harbi dedi bu sefer yakalamışsın.
Şarabi olduğunu biliyorum ama beyaz şarabi olduğunu falan onları çok iyi bilmiyorum. Ben onları biliyorum.
E dedi pahalı kuşlardır bunlar. Tayfun da dedi.
Çok güzel ya. Hatırlıyor musun şeye gelmişti?
Pazara.
Pazara gelmişti.
Aynen aynen hatırladım.
dört beş tane böyle.
Aynen öyle. O zaman dedim keşke alsaydım değil mi? <laughs> Harbiden çok üzülmüştüm.
Hmm.
Bak görüyor musun? Allah'ın işine bak ya.
dört beş.
Getirdi önüme çıkardı ya.
Yeme çok hasta Emir. Aç aç hayvan aç. Şuraya bak.
Filo güvercinidir amca.
He, şeydir oğlum, kursağı birbirine yapışmış hayvan.
Filo güvercini.
Hayvanın kursağı birbirine yapışmış. O kadar acıkmış. Nasıl kaçırdıysa bu.
Buna bir tane dişi getiririz bundan ya. Bir şarabımız eksik ya.
Vallahi bir şarabımız eksik. Bak sana bir şey söyleyeyim. Bundan yavru alınır. Güzel bir dişi varsa altları çalışır. Değil mi?
Güzel bir dişi gider.
Vallahi gider. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kuş güzelse yorumda da belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.